Fransa dedik, günlük vaka sayıları 50 binleri geçti. Sağlıkçılar hükümeti protesto ediyor. Yeterli teçhizat, ilaç bulamadıklarını ifade ediyor sağlıkçılar. Paris'te sokaklara çıktılar. Macron bu konuda sınıfta kaldı değerli izleyicilerimiz. Bakın, Macron'un ülkenin içerisinde, Fransa'nın içerisindeki bu başarısızlığı başka yerlerden kapatmaya çalışıyor kendince. Ne yapıyor? Müslümanlara saldırıyor. Türklere saldırıyor. Camileri kapattı. Şimdi yeni bir karar aldılar. Bozkurtlar olarak bilinen dernekleri kapatıyorlar. Evet, Türklerin derneklerini kapatmaya başladılar. Böyle bir karar aldılar değerli izleyicilerimiz. Peki bu kararı nasıl ve neden aldılar? Bakın, İçişleri Bakanı Darmanin bir açıklama yapıyor. Twitter hesabından şunu söylüyor. Bakanlar Kurulu'nda söz konusu hareketin, Bozkurtlar Hareketi'nden bahsediyor, ülkü ocaklarından bahsediyor. Bakanlar Kurulu'nda söz konusu hareketin yasaklanmasına yönelik karar alındığını söylüyor. Bu hareketin kine ve ayrımcılığa teşvik ettiği, şiddet olaylarına karıştığını ifade ediyor. Böyle bir durum. Şimdi biliyorsunuz ülkenin güneyinde, Viyen'de, Fransa Viyen'de 28 Ekim'de Ermenistan yanlıları, Ermeniler A7 otobanı denilen bir otoban var. Burayı kapatıyorlar. Bu sırada bu otobanda gitmekte olan 4 tane vatandaşımızı burada darp ediyorlar. Yaralıyorlar. Sonra bu olaylar tüm Fransa'da duyulunca değerli izleyicilerimiz, Lyon ve Dijon kentlerinde, Fransa'nın Lyon ve Dijon kentlerinde Türkler bu durumu protesto etmek için yürüyüş yapıyorlar. Evet. Bu yürüyüşten sonra polis Türklere biber gazıyla müdahale ediyor, jopluyor, dağıtıyor. Ermenilere hiçbir şey yok ama. O otobanı kapattılar, Türkleri darp ettiler. Hiçbir şey yok. Sonra başlıyorlar Fransız hükümeti ülkü ocaklarını kapatmaya. Böyle bir bakanlar kurulundan böyle bir karar alıyorlar. Bununla ilgili olarak da Türkiye Dışişleri Bakanlığımız da şöyle bir açıklama yapıyor. Bakın ne diyor? Fransız hükümeti tarafından lağvedildiği açıklanan Bozkurt isimli bir hareketin olmadığı esasen bilinmektedir. Alınan bu karara karşı en sert şekilde mukabele edeceğimizi vurguluyoruz. Devam ediyorlar. Bizim Dışişleri Bakanlığımız. Söz konusu ülkenin münferit bir takım kişilere ve kişilerin eylemlerinden hareketle böyle bir hareket ve oluşum varmış gibi hayal mahsulü kararlara tevessül etmesi için bulunduğu çelişkili psikolojisinin son tezahürüdür.
Devam ediyorlar. Fransız hükümeti böylelikle ülkesindeki fanatik Ermeni diasporasının son aylarda dozu giderek artan ve vatandaşlarımız ile diplomatik temsilciliklerimizi hedef alan kışkırtma, tehdit ve saldırılarını görmezden gelmeye devam ettiğini bir kez daha göstermiştir. Evet. Şu anda Fransız hükümeti Ermenilerin esiri olmuş vaziyette. Net. Ermenilere hiçbir şey yok. Niye? Seneye seçim var. Macron Ermenilerin oyunu alabilmek için Ermenilere güzel görünmeye, şık görünmeye çalışıyor hokkabaz. Bak net. Ermenilere hiçbir şey yok. Türkleri darp ediyorlar, gösteri yapıyorlar ama hiçbir şey yok. Türklerin dernekleri kapatılıyor, hakaretler ediliyor, tehdit ediliyor ama Ermenilere bir şey yok. Maalesef bakın tepkiler de devam ediyor tabii bu tepkiler Fransızların bu yapmış olduğu tepkilere. Fransa Türk Federasyonu Başkanı Orhan İlhanlı da bir açıklama yaparak şunları söyledi. Fransa Türk Federasyonu bağlı kuruluşlar kurulduğu günden bugüne kadar hiçbir surette yasaların dışına çıkmadı. Hiçbir suça ve hukuksuzluğa meyletmedi. Toplum düzenini bozacak, barış ve kardeşliğe gölge düşürecek hiçbir düzenin adımını atmadık, diyor değerli izleyicilerimiz Orhan İlhan Bey. Tüm bunlar devam ederken değerli izleyicilerimiz Avusturya'daki olayları hepimiz biliyoruz. Bir terörist 4 kişiyi öldürdü, 22 kişinin de yaralanmasına neden oldu. Şimdi bu teröristin 2018 yılında Türkiye'den Suriye'ye geçmek isterken Türk Emniyet Teşkilatı tarafından yakalandı. Durumu Avusturya hükümetine bildirildi ve Avusturya'ya bu terörist Türkiye tarafından iade edildi. Sonra bu terörist Slovakya'dan yasa dışı bir şekilde mermi almaya çalışmış. Slovakya istihbaratı da bu durumu Avusturya istihbaratına bildirmiş. Bak hem Türkiye veriyor, al diyor bak diyor bu sıkıntılı diyor. Hem de Slovakya al diyor bak diyor. Bu diyor buradan mermi almaya çalışıyor yasa dışı yollarla, haberiniz olsun diyor. Ve bu terörist geçtiğimiz günlerde Viyana'da sokakta insanları öldürdü, yaraladı. Bu aslında Avusturya'nın bir acziyeti. İşte adam belli. Bir şey yapacak bu adam. Türkiye'yi iade ediyor. Ne yaptınız? Hiçbir şey. Ve adam cezaevinden de şartlı tahliye edilmiş. Suçunun bir kısmını çekmiş, sonra geri bırakılmış.
Yani burada Avusturya hükümetinin ciddi anlamda acziyeti var. Adam işte gördünüz sokaklarda terör estirdi. İnsanlar hayatını kaybetti. İki tane Türk vatandaşımız biliyorsunuz yaralı polise yardım ettiler. Yaşlı bir kadını kurtardılar. Böyle olaylar oldu. Keşke olmasaydı. İnsanlar hayatlarını kaybetmeseydi. Şimdi bu olaylar oluyor. Bakın Macron'un yaptıklarını anlattım ben size. Fransa Cumhurbaşkanı'nın. Camileri kapatıyorlar. Fransız İslam'ı diye Aralık ayında bir yasa çıkartacaklar. İslam'ı kendi kafalarına göre yorumlayacaklar. E şimdi ne oluyor? Yani burada sonuç ne? Sonuç. Yani ülkelerde yaşayan, örneğin Fransa'da yaşayan Müslümanlar, aa çok güzel yaptı Macron mu diyecekler. Sen insanların dinini nasıl yaşayacağını bir kanunla belirleyebilir misin? Aynen bu. Fransız İslam yasası diyoruz biz buna. Aralık ayında çıkartacaklar. Camileri kapattılar. Dernekleri kapattılar. Hukuksuz bir durum varsa tamam. Ama ortada hiçbir şey yokken insanların gidip namazlarını kıldığı bir camiyi kapatmanın hangi mantıkla bir alakası var? Berlin'de geçtiğimiz haftalarda 150 polis sabah namazında camiye baskın düzenledi. Neden? Neden? Gerekçe de şuymuş. Koronavirüs nedeniyle 14 bin euro yardım yapılmış. Bu para nasıl kullanıldı diye. E çağır caminin görevlisi, evrakları işte bu 14 bin euroyu sen nasıl kullandın diye. Yani 150 polisle, köpeklerle ve polisler camiye o botlarıyla giriyorlar. Namaz kılınan yere. Berlin'deki Mevlana Camii. Bu Avrupa'da şu anda bakın gerçekten ırkçılık hortlamış vaziyette. İslam düşmanlığı hortlamış vaziyette. Net. İşte hemen arkasından bu olaylar oldu. Bir tane terörist. Bakın bu zincire bakın. Kaos çıkarmak isteniyor. Devlet eliyle, siyasetçiler eliyle maalesef ülkelerindeki Müslümanlar rahatsız ediliyor. Camiler kapatılıyor. Niye kapatıyorsun arkadaş? Ülkü ocakları kapatılıyor. Bugüne kadar madem bir hukuksuz durum vardı niye kapatmadın? Neden Ermenilerle ilgili olay olduğunun hemen arefesinde böyle bir karar alıyorsun? Ermenilere ne yaptınız? Hiçbir şey. Yaktılar, yıktılar, yolları kapattılar, insanlara sataştılar, insanları darp ettiler. Ermenilere ne oldu? Bir tanesi ceza aldı mı? Hayır, almadı.
Hiçbirine hiçbir ceza verilmedi Ermenilere. Ve devam ederiz. Bakın Avusturya'da bugün yine Wels kentinde Yunus Emre Camisi'nin duvarlarına Peygamber Efendimiz'e yönelik hakaretler içeren bir yazı yazıldı. Türklerin yoğun olarak yaşadığı bir sitenin parkına da domuz eti kondu. Olayla ilgili kamera kayıtları inceleniyormuş. Al işte bak, silsile bir şekilde siyasetçiler konuşuyor ve ortaya nasıl tablolar çıkıyor. Yine Fransa'da bir camiye iki tane domuz başı bıraktılar. Ne demek bu? Sizi öldüreceğiz demek. Yani bakın olaylar nasıl gelişiyor Avrupa'da. Yani inanılır gibi değil. Siyasetçilerin aksine toplumları kucaklaması, birleştirmesi, hoşgörüyü yüksek tutması gerekiyor. Ama ülkede yaşayan Müslümanlara adeta Avrupa'nın hepsinde böyle neredeyse arkadaşlar savaş ilan edilmiş vaziyette. Macron'undan tut bilmem nesine kadar hepsi. Bakın İslam ülkeleri de, daha doğrusu Müslümanların yoğun olarak yaşamış olduğu ülkelerde Türkiye'den başka hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Suudi Arabistan açıklama yaptı. Fransa'nın Aralık ayında çıkartacağı Fransız İslamı diye bu yasayı desteklediğini ifade etti. Türkiye'den başka hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Almanya'da tabii bu tepkiler olunca Almanya İçişleri Bakanı bir açıklama yaptı. Bak ne diyor? Bizim terörle mücadelemiz İslam'la değil fanatik, şiddet yanlısı aşırılarla diyor. Niye bu açıklamayı yapıyor biliyor musunuz Almanya İçişleri Bakanı? Tepkiler arttı. Tabii camiye baskın düzenlediler Berlin'de. Müslümanlar dedi kardeşim ne yapıyorsunuz siz dedi. Madem sizin sorununuz radikallerle, fanatiklerle, Berlin'deki Mevlana Camii'nde nasıl bir radikallik gördünüz? Çıkın açıklayın, belgelerini ortaya koyun. 14 bin euro için Berlin Savcılığı açıklama yaptı. Bunun için biz baskın yaptık dedi. Hangi dini ibadetin ya da dini merkeze 14 bin euro için baskın yapılır? Üstelik bu derneğin yöneticileri açıklama yaptı. Her şey yasalar çerçevesinde dedi. Belgelerini gösterdiler. Berlin Büyükelçimiz, Sayın Büyükelçimiz camiye gitti. Ziyarette bulundu. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı açıklama yaptı. Ama bugün Almanya İçişleri Bakanı bir açıklama yapıyor ve diyor ki bizim terörle mücadelemiz İslam'la değil fanatik şiddet yanlısı aşırılarla. Mevlana Camii'nde nasıl bir aşırılık gördünüz bugüne kadar? Soruyorum, nasıl bir aşırılık gördün de 150 polisle camiye sabah namazında baskın düzenledin? Köpeklerle, o polisler botlarıyla namaz kılınan halılara bastılar.
Bakın Alman İçişleri Bakanı ne diyor? Almanya'da 615 tehlikeli radikal insan bulunuyor diyor. Bunların 217'si Alman, 119'u çifte vatandaş, 273'ü yabancı diyor. 217'si Almanmış. Madem 617 kişiyi de biliyorsun, tutukla kardeşim. Camiye baskın düzenleme. Kimse bunlar, git tutukla. 217'si zaten Alman. Bakın olaylar nasıl gelişiyor. Almanya'nın Bavyera eyaletinde internet üzerinden nefret söylemleri paylaşan neonazilere ait 17 eve eş zamanlı baskın düzenlendi. Baskında çok sayıda silah, propaganda, CD ve Nazi sembolleri ele geçirildi. Yahudi karşıtı paylaşımlarda bulunuyorlarmış. Şimdi bakıyorum değerli izleyicilerimiz, Yahudilerle ilgili en ufak bir şey olduğunda hükümet komple ayağa kalkıyor. Polisi, ordusu, bilmem nesi. Müslümanlarla ilgili bir şey olduğunda ne yapılıyor? Soruyorum, ne yapılıyor? Hiçbir şey. Hiçbir şey yapılmıyor arkadaş. Bak, hiçbir şey yapılmıyor. Almanya'da Charlie Hebdo dergisi biliyorsunuz Fransa'da, Almanya'da bunu protesto etmek için, yani bu peygamberimizin karikatürlerini, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karikatürünü, sözde karikatürünü aşağılık bir şekilde, hani şeyler sözde karikatür çiziyor bu alçaklar ya. Peygamberimizi de dalga geçen bir karikatür yaptılar. Cumhurbaşkanıyla dalga geçen karikatür yaptılar. Bunlar zaten karikatür falan da değil. Bunu protesto etmek için Almanya'nın Frankfurt kentinde Müslümanlar bu hafta sonu bir protesto gösterisi yapacaklardı. İzin verilmedi. Bak, izin verilmedi. Ne deniyor? Bakın, Frankfurt Belediye Meclisi'nden kentin güvenlik işlerinden sorumlu Markus Frank ne demiş? Bakalım. Fransa ve Avusturya'da meydana gelen terör saldırılarından sonra Avrupa'da terör kurbanlarının yakınlarıyla birlikte yas tutulduğunu belirten Frank, tam bu sırada liberal ve dünyaya açık kentimizde Hiciv dergisi Charlie Hebdo'ya karşı bir gösteri düzenlenecek olması tahammül edilemez. Tahammül edilemez. Sanki düzenleyenler kim? Niye tahammül edilemez? Burada resmen bakın bu güvenlikten sorumlu Markus Frank bütün bu Avusturya'da ve Fransa'daki olayları Müslümanlara yıkıyor. Bak net net bir şekilde anlaşılıyor. Ne diyor? Tam bu sırada liberal ve dünyaya açık kentimizde Hiciv dergisi Charlie Hebdo'ya karşı gösteri düzenlenecek olmasını tahammül edilemez buluyorum. Diyor ki yani bu olaylar Müslümanların diyor.
Böyle bir şey olur mu ya? Skandal bir açıklama bu. Bakın devam ediyor. Bunun terör saldırılarında hayatlarını kaybedenlerin yakınlarının duygularını da inciteceğine inanıyorum diyor. Terör saldırısında hayatlarını kaybedenlerin duygularını incitiyormuş. Tamam. Da bu olayla ne alakası var? Şimdi terör saldırısında ölenle o gösteri yapacak olanlar Müslümanlar ya. Ne alakası var soruyorum size. Hepsi Türkçesi şu. Her şey göstermelik. Fransa dedik bakın. Bir tane Türk gencine 4 ay hapis cezası verildi. Niye? Ermenilerle Türklerin karşı karşıya geldiği yürüyüşe katıldı diye. Ahmet Çetin adlı bir vatandaşımız. Bakın, Küçük Ermenistan olarak bilinen ve Lyon şehrinin banyolarından bir tanesinde Türkiye ve Azerbaycan konulu bir protesto düzenlendi. Bu protestoya Türk gençleri katıldı. Bak buyurun. Bir tane Türk gencine hapis cezası veriyorsun ama Ermenilere hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Değerli izleyicilerimiz, Hollanda'dan bir haberimiz var. Hollanda'da Tuana bebek konusu vardı. Biz de bunu Emekli TV ekranlarına getirmiştik. Hatırlayacağınız üzere. Hollanda Gençlik Dairesi'nin mahkeme kararıyla ailesinden almak istediği bir çocuk. 3 aylık. Tuana Remers. Bir annesi Türk. Bunu devlet almak istiyor. Sonra çocuk kayboluyor ortadan. Annenin ifadeleri bu. Çocuk yok dedi. Sonra anne çocuk Türkiye'de dedi. Daha sonra değerli izleyicilerim çocuğun Belçika'da olduğu ortaya çıktı. Belçika hükümetinin vasıtasıyla bu çocuğun olduğu yere baskın düzenlendi. Çocuk alındı ve Hollanda'ya getirildi değerli izleyicilerimiz.